Hepinize tekrar merhaba sevgili öğrencilerim. <clears throat> Pekiştirme çalışmamıza deyimler etkinliğiyle Türkçe dersimizle devam edeceğiz. Ee, geriye yaslanıyorsunuz, dikkatli bir şekilde beni dinliyorsunuz sevgili öğrencilerim. Evet, deyimler konusunu Türkçe kitabımıza etkinliklerde işlemiştik. Daha önce de yapmıştık. Şimdi bugün bir pekiştirme çalışması da birlikte yapalım sevgili öğrencilerim. Evet, birinci etkinliğimize hemen başlayalım. Birinci etkinliğimizde bakın ne demiş? Aşağıda verilen deyimleri anlamlarıyla eşleştiriniz demiş. Şimdi bazı deyimler verilmiş ve biz bunları anlamlarıyla ne yapacağız sevgili öğrencilerim? Eşleştireceğiz. Birinciden başlayalım. Göz gezdirmek. Göz gezdirmek deyiminin anlamı nedir? Evet, göz göz, göz gezdirmek deyiminin anlamı sevgili öğrencilerim, bir şeyi pek fazla, sayfayı biraz küçülteyim, daha rahat bir şekilde görürsünüz bu şekilde. Evet, bu şekilde yapalım. Göz gezdirmek deyimimizin tekrar edelim anlamı sevgili öğrencilerim, bir şeyi fazla dikkat etmeden çabucak incelemek olacaktı. Yani burada bakın birle ne yaptım? Eşleştirdim. İkinciye bakalım, çamur atmak. Çamur atmak deyimimizin anlamı sevgili öğrencilerim, bir kişiye yalan inta, ithamlarda bulunmaktır. Çamur atmak deyimimizin anlamı bir kişiye yalan ithamlarda bulunmaktır. Evet. İçi içine sığmamak. İçi içine sığmamak deyimimizin anlamı sevgili öğrencilerim, çok sevinmektir. Evet. Çok sevinmek, yani burası üç olacaktı. Devam ediyoruz dört ile masal okumak. Masal okumak deyimimizin anlamı da sevgili öğrencilerim, bakalım şöyle bir neredeymiş? Evet. Göz göre göre. Evet, göz göre göre yalan söylemeye çalışmaktır. Hani masal anlatıyorsun. Yani göz göre göre yalan söylemeye çalışıyorsun demektir. Beşinci deyimimize bakalım. Beşinci deyimimiz, şöyle altını çizeyim, takip edin. Ödü patlamak deyimi. Ödü patlamak deyimimizin anlamı sevgili öğrencilerim, çok korkmaktır. Yani ödüm patladı, yani çok korkmak anlamında bir deyimdir. Geldik sinek avlamak. Daha önceki pekiştirme çalışmamızda da söylemiştim. Sinek avlamak deyimimizin anlamı, evet, iş ve müşteri olmadığından boş oturmaktır. Yani burası da ne olacaktı? Altı şeklinde olacaktı. Deyimleri ve bu deyimlerin anlamları nelerdir? Şu anda onları söylüyorum sizlere sevgili öğrencilerim. Devam edelim.
yedideyiz. Altını çizmek, yani bir şeyin ben altını çizdim dediğiniz zaman bu deyimin anlamı sevgili öğrencilerim bir sözün önemini belirtmektir. Evet, burası da yedi olacaktı. Bir sözün önemini belirtmek. sekiz ile devam edelim. Dört elle sarılmak. Hani bir işe ben dört elle sarıldım derseniz bu deyimin anlamı sevgili öğrencilerim, yapacağı işe büyük bir önem vererek özenle o işe girişmek anlamındadır. Burası da ne olacaktı? sekiz olacaktı. Deyimlerimiz ve deyimlerimizin anlamları. Devam ediyoruz. Neredeyiz? dokuzuncu deyim. dokuzuncu deyimde ne demiş? Başına çorap örmek. Evet, başına çorap örmek deyimimizin anlamı sevgili öğrencilerim. Bakalım neredeymiş? Evet. Bir kimseye fark ettirmeden onu zor duruma düşürmektir. Başına çorap örmek deyimimizin anlamı bir kimseye fark ettirmeden onu zor duruma düşürmektir. Geldik onuncu deyimimize, son deyim çenesi düşmek. O da neredeymiş bakın. Çenesi düşmek deyimimizin anlamı da gereksiz, boş, yani gereksiz yere çok konuşan kişilere ne denir? Çenesi düştü şeklinde bir deyim sevgili öğrencilerim. Evet, şöyle gözünüzle bir takip edin. Bakın ne yaptık sevgili öğrencilerim. Göz gezdirmek neymiş? Bir şeyi pek fazla dikkat etmeden çabucak incelemek. Çamur atmak bir kişiye yalan ithamlarda bulunmaktır. İçi içine sığmamak deyimimizin anlamı çok sevinmektir. Masal okumak deyimimizin anlamı göz göre göre yalan söylemeye çalışmaktır. Ödü patlamak deyimimizin anlamı çok korkmaktır. Sinek avlamak deyimimizin anlamı da neydi sevgili öğrencilerim? İş ve müşteri olmadığından boş oturmak. Takip ediyorsunuz yine. Altını çizmek deyimimizin anlamı bir sözün önemini belirtmek için kullanılır. Dört elle sarılmak deyimimizin anlamı da yapacağı işe büyük bir önem vererek özenle girişmektir. Başına çorap örmek deyimimizde neydi sevgili öğrencilerim? Bir kimseye fark ettirmeden onu zor duruma düşürmektir. Ve son deyimimiz çenesi düşmek deyimimizin anlamı da gereksiz ve çok konuşmaktır. Evet, deyimlerimiz ve bu deyimlerimizin anlamlarını bu şekilde eşleştirdik. Şimdi devam edelim sevgili öğrencilerim. Burada da ne demiş bakın. Aşağıdaki aynı anlama gelen deyimleri eşleştiriniz demiş. Evet.
Etekleri zil çalmak deyimimizin aynı anlama gelen, yani bu tarafta da bakın neler var. Deyimlerimiz var sevgili öğrencilerim ve burada da deyimlerimiz var. Aynı anlama gelenleri eşleştireceğiz. Etekleri zil çalmak deyimimizin anlamı sevgili öğrencilerim. Evet, hemen onu bulalım. Neymiş bakın, aynı su boyun eğmek, dut yemiş bülbüle dönmek, dudak bükmek, bulalım ağzı kulaklarına varmak, e, kılı kırk yarmak, yuva kurmak, küplere binmek. Evet, etekleri zil çaldı. Yani çok sevindi deriz. Aynı zamanda ne deriz biz sevgili? Ağzı kulaklarına vardı. Çok sevinmek anlamında kullanılır. Devam edelim. Deliye dönmek. Yani aynı zamanda nedir? Aynı anlama gelen deyim burada nedir bakın? Küplere binmektir sevgili öğrencilerim. Aynı, aynı anlama gelen deyimleri eşleştiriyoruz. Aynı kaptan su içmek deyimi ile bakın burada aynı yolun yolcusu aynı anlama gelen deyimlerdir. Yani üç olacaktı. dörde bakalım. İnce eleyip sık, sık dokumak. Evet, ince eleyip sık dokumakla burada hangi deyim aynı anlama geliyor? Evet, kılı kırk yar, kılı kırk yarmak deyimi aynı anlama gelir sevgili öğrenciler. dört olacaktı. beşe bakalım, baş eğmek. Baş eğmekle boyun eğmek deyimi aynı anlama gelir. Ağzını bıçak açmamak. Ağzını bıçak açmamak sevgili öğrencilerim. Evet, dut yemiş bülbüle dönmek deyimiyle aynı anlama gelir. Baş göz olmak, evet baş göz olmak deyimi, evet yuva kurmak deyimiyle nedir? Aynı anlama gelir. Ve son deyimimize bakalım. Burun kıvırmak veya dudak bükmek aynı anlama gelen deyimlerdir sevgili öğrenciler. Evet. Aynı anlama gelen deyimleri eşleştirdik. Şimdi tekrar ediyoruz ve takip ediyorsunuz. Etekleri zil çalmakla ağzı kulaklarına varmak aynı anlama gelir. Deliye dönmekle küplere binmek aynı anlama gelir. Aynı kaptan su içmek ile aynı yolun yolcusu deyimi aynı anlama gelir. İnce eleyip sık dokumak ile kılı kırk yarmak aynı anlama gelir. Baş eğmek deyimi ile boyun eğmek deyimi aynı anlama gelir. Ağzını bıçak açmamak deyimi ile dut yemiş bülbüle dönmek deyimi aynı anlama gelir.
Baş göz olmak deyimi ile yuva kurmak deyimi aynı anlama gelir ve burun kıvırmak deyimi ile dudak bükmek deyimi aynı anlama gelir dedikten sonra devam ediyoruz sevgili öğrencilerim. Deyimler konusu pekiştirme çalışmamıza. Evet, burada da bizden ne istemiş bakın. Aşağıdaki cümlelerde geçen deyimlerin altlarını çizerek örnekteki gibi noktalı yerlere yazınız demiş. Ben deyimlerin altını çizeceğim sevgili öğrencilerim. Ee, Mehmet parka girmek için can atıyordu cümlesindeki deyimimiz. Bakın burada can atıyordu şeklinde olacaktı. Diğer cümlemize bakalım. Yaşlı adamın durumuna içim sızlıyor cümlesindeki deyimimiz içim sızlıyor. <clears throat> Yaptığı robotu görünce ağzım açık kaldı cümlesindeki deyimimiz hangisi? Evet, ağzım açık kaldı. Mutlu okulların açılmasını dört gözle bekliyordu cümlesindeki deyimimiz dört gözle bekliyordu. Ağzıyla kuş tutsa onunla konuşmayacağım cümlesindeki deyimimiz sevgili öğrencilerim ağzıyla kuş tutsadır. Devam edelim. Komşumuzun sonunda sabrı taşmıştı. Sabır taşmak. Bakın burada sabrı taşmıştı bir deyimdir. Daha fazla sık boğaz etme beni cümlesindeki deyimimiz sık boğaz etmedir. Omuz omuza vererek bu işi başarırız cümlesindeki deyimimiz omuz omuza vererek ve karnesi kötü gelince babasının tepesi atmış cümlesindeki deyimimiz sevgili öğrencilerim tepesi atmak. Yani burada tepesi atmış. Teyzemi çok özledim, burnumda tütüyor cümlesindeki deyimimiz burnumda tütüyor. Ceren balkonda konuşulanlara kulak kabarttı cümlesindeki deyimimiz kulak kabarttı. Öğretmenim söylediklerini, öğretmenimin söylediklerini can kulağıyla dinliyordu. Pardon, tekrar okuyayım. Öğretmeninin söylediklerini can kulağıyla dinliyordu cümlesindeki deyimimiz can kulağıyla dinliyordu. O kadar zaman konuştu ki başımı ütüledi resmen cümlesindeki deyimimiz başımı ütüledi. Evet, başımı ütüledi. Devam edelim. O işi bana bırak, ben icabına bakarım cümlesindeki deyimimiz icabına bakmak, yani icabına bakarım.
Hasan çok deli bir çok deli bir çocuktu cümlesindeki deyimimiz, evet, deli bir çocuktu ve son cümlede Ayla çok cana yakın bir kızdı cümlesindeki deyimimiz sevgili öğrencilerim cana yakın olmaktır. Evet. Burada ne dedik? Bakın cümlelerde geçen deyimlerin altını ne yaptık sevgili öğrencilerim? Bu şekilde çizdik. Sizler de tekrar edebilirsiniz bunları. Şuraya yazmamızı istemişti. Evet. Bunu neden yapmadım? Çünkü burayı size ben ödev vereceğim. Hafta sonu ödeviniz sevgili öğrencilerim. Ee, şöyle yapalım. Sayfayı biraz küçülteyim. Daha rahat bir şekilde anlatayım size, görün. Evet. Buradaki sevgili öğrencilerim, bu deyimleri Türkçe defterimize, bu cümleleri ne yapıyoruz? Hemen şuraya ben bir ödev diyeyim unutmadan. Evet, ben zaten altını çizdim. Sizler de aynı şekilde altını çiziyorsunuz. Sadece karşısına yazıyorsunuz. Evet, burası ödeviniz sevgili öğrencilerim. Bakın ne yapacaksınız? Bu cümleleri Türkçe defterinize yazıyorsunuz. Ve Türkçe defterinize yazdıktan sonra benim yaptığım gibi bu şekilde altını, deyimlerin altını çiziyorsunuz. Ben çizdim zaten. Ve karşısına deyimleri bu şekilde yazıyorsunuz sevgili öğrencilerim. Karşısına da deyimleri yazıyorsunuz. Evet, burası ödeviniz. Ben deyimleri söyledim zaten size. Bakın altını çizdim. Siz bu cümleleri Türkçe defterinize düzgün bir şekilde yazıyorsunuz. Karşısına da deyimleri yazıyorsunuz. Altını çizdiğiniz deyimi de bu şekilde karşısına yazıyorsunuz. Evet, hafta sonu ödeviniz Türkçeden burası sevgili öğrencilerim. Dedikten sonra deyimler pekiştirme çalışmalarımıza devam ediyoruz sevgili öğrencilerim. Bir tane de testimiz varmış. Onu da yapalım şimdi. Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim vardır? Geceleri yıldızları seyrettim. Bunları duyunca kafam karıştı. Bahçedeki ağaca salıncak kurdum. Ali beni bugün çok üzdü. Bu cümlelerin içerisinde sevgili öğrencilerim bakın burada kafası karışmak, kafam karıştı nedir? Bir deyimdir. Birinci sorumuzun doğru cevabı ne olacaktı? B şıkkı olacaktı. Hani kafanız karışmaz gerçekten nedir deyim? Mecazi anlamda söylenmiştir sevgili öğrencilerim. Birinci sorumuzun doğru cevabı B şıkkıydı. Gelelim şimdi ikinci sorumuza. Alın teri dök, dökmek deyiminin, evet şöyle çizeyim belirteyim. Pardon, tekrar düzelteyim şöyle. Evet, alın teri dökmek deyiminin anlamı hangisidir? Tutumlu olmak, zamanında değerini, zamanın değerini bilmek, çok dikkatli olmak, çok emek vermek. Evet, çok emek verdim ve bu işi başardım. Yani alın teri dökerek bu işi başardım sevgili öğrencilerim. Doğru cevabımız D şıkkı. Alın teri dökmek deyimimizin anlamı çok emek vermektir. Geldim üçüncü soruya.
Hangi deyim anlam ilişkisi bakımından, soru köküne dikkat edin bakın, farklıdır demiş sevgili öğrenciler. Ateş püskürmek, ateş pahası, ateş kesilmek, ateş saçmak. Şimdi burada ateş püskürmek, ateş kesilmek ve ateş saçmak sevgili öğrencilerim bunlar hani nedir? Şuraya yazayım. Ee, çok öfkelenmek anlamında kullanılmış. Çok öfkelenmek anlamında kullanılmış. Bu A seçeneği, C ve D seçeneğindeki deyimler çok öfkelenmek. Ama bakın buradaki B şıkkındaki ateş pahası demek sevgili öğrencilerim, hani bir şeyi aldınız, o çok pahalı anlamında kullanılmıştır sevgili öğrencilerim. Evet, pahalı anlamında kullanılmıştır. Şimdi anlam ilişkisine baktığımız zaman, yani şuraya tekrar yazayım. Bu neydi? Pahalı anlamında kullanılmış. Anlam ilişkisine baktığımız zaman hangisi farklı sevgili öğrencilerim? Bakın ateş püskürmek, ateş kesilmek ve ateş saçmak çok öfkelenmek demek. Bunlar aynı anlamda ama ateş pahası pahalı. Burada farklı olan hangisi? Tabii ki B şıkkı ateş pahası sevgili öğrenciler. Devam ediyoruz dördüncü soruyla. Aşağıdaki deyimlerden hangisi çok güzel ne demiş? Bakın çok güzel konuşmak anlamındadır. Evet, çok güzel konuşmak anlamındadır. İğne ipliğe dönmek, ağzından bal damlamak, ağzını bıçak açmamak, ağzı gevşek olmak. Çok güzel konuşmak deyimimizin anlamı sevgili öğrencilerim. Evet, anlamı pardon çok güzel e, konuşmak anlamındadır diyor. Ağzından bal damlamak deyimimizin anlamı çok güzel konuşmaktır. Dördüncü sorumuzun doğru cevabı da B şıkkı olacaktı. Geldim beşinci soruya. Bir insanın davranışlarındaki aşırılık yüzünden herkes tarafından konuşulur olması anlamına gelen deyim hangisidir? Dili çözülmek, dillere destan olmak, diline diline dolamak, dil uzatmak. Sevgili öğrencilerim, bir insanın davranışlarındaki aşırılık yüzünden herkes tarafından konuşulur e, olması, hani burada dillere destan olmakla diline dolamak aynı anlam gibi çağrıştırabilir ama doğru cevabımız sevgili öğrencilerim diline dolamak. Hani o kişiyi dilime doladım, sürekli onun hakkında konuşuyorum anlamındadır. Doğru cevap C şıkkı olacaktı.
Geldik altıncı sorumuza. Aşağıdaki deyimlerden hangisi bıkmak, ne demiş bakın, bıkmak, usanmak anlamındadır. Canı yanmak, canı çekmek, canını okumak, canından bezmek. Konuyu anlatırken de söylemiştik. Evet, doğru cevabımız nedir? Canından bezmek. Canından bezmek deyimimizin anlamı sevgili öğrencilerim, bıkmak, usanmaktır. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktı. Geldik yedinci sorumuza. Amcam eli açık bir insandır cümlesindeki deyim aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Buradaki deyimi önce bulalım. Buradaki deyim hangisi? Bakın, eli açık olmak. Evet, eli açık. Eli açık, cömertlik, cimrilik, çalışkanlık, zenginlik. Evet, bu deyimimiz sevgili öğrencilerim, eli açık e, deyimimiz burada nedir? Cömertliktir. Evet, yedinci sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Yani amcam cömert bir insandır demek istemiş. Amcam el açık bir insandır. Evet, eli açık deyimi cömertlikle ilgilidir. Geldik sekizinci soruya. Aşağıdaki deyimlerden hangisi anlamca diğerlerinden farklıdır demiş. Üçüncü soruyla bakın anlam ilişkisi yapmıştık ya, onunla benzer bir soru sevgili öğrenciler. Bakalım, kulak kesilmek, kulak kabartmak, kulak vermek, kulak çınlatmak. Bakın burada kulak kesilmek, kulak kabartmak ve kulak vermek sevgili öğrencilerim, bunun bu üçünün anlamı şöyle çizeyim ben size tekrar göstereyim. Bu üçünün anlamı sevgili öğrencilerim, anlamı dinlemek. Hani bir şeyi çok dikkatli, ben size sınıfta diyordum ya, bana kulak kabartın, yani dikkatli bir şekilde dinleyin demektir. Ama buradaki D şıkkındaki kulak çınlatmak deyimimi sevgili öğrencilerim, bir kişi hakkında hani konuşuyoruz ya, kulağını çınlattım onun, onun hakkında konuştum anlamındadır. Dolayısıyla anlamca diğerlerinden farklı olan hangisi sevgili öğrencilerim? Harikasınız. Evet, D şıkkı anlamca nedir? Diğerlerinden farklıdır. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktı. Geldim dokuzuncu soruya. Yukarıdaki cümlede altı çizili deyimin anlamı hangisine doğru verilmiştir? Harun terbiyeli, çalışkan ve bakın altını çizelim, mürekkep yalamış bir adamdı. Evet, bu deyimimizin anlamı tutumlu olan, sabırlı olan, eğitimli olan, yardımsever olan. Mürekkep yalamış deyimimizin anlamı sevgili öğrencilerim, eğitimli olan anlamındadır. Evet, mürekkep yalamış deyimimizin anlamı eğitimli olandır. Doğru cevabımız C şıkkıydı. Geldik onuncu ve son sorumuza pekiştirme çalışmamızda. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim, soru köküne dikkat edin. Bakın ne demiş? Yoktur demiş. Deyim yoktur. Bakalım.
Ali yaptığı bütün işleri ağırdan alıyordu. Ağırdan almak. Aldığım arabada gözü kaldı. Evet, gözü kaldı. Açlıktan karnım zil çalıyordu. Karnı zil çalmak. Arkadaşının çantasına kalemleri izinsiz aldı. Evet, ağırdan almak bir deyimdir sevgili öğrencilerim. Gözü kaldı deyimdir. Karnı zil çalmak burada deyimdir. Yani A seçeneğinde, B seçeneğinde ve C seçeneğinde deyim var. Ama D seçeneğinde arkadaşımın çantasından kalemleri izinsiz aldı cümlesinde herhangi bir deyim yoktur. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktı sevgili öğrenciler. Evet. Deyimlerle ilgili pekiştirme çalışmamız bu şekildeydi sevgili öğrencilerim. Yine videoyu tekrar tekrar izleyin, konuyu anlayın. Bakın bir sürü yeni deyim öğrendik ve anlamlarını öğrendik. Ve şurayı tekrar söyleyeyim sevgili öğrencilerim. Burası neydi sizin? Evet, ödevinizdi. Bu cümleleri Türkçe defterinize yazıyorsunuz. <clears throat> Deyimlerin altını çizdim sevgili öğrencilerim. Bu deyimleri tekrar karşısına yazıyorsunuz. Evet, bu ikinci sayfa. iki mi bakalım? Evet, bu ikinci sayfayı ben yaptım. Size Türkçe defterinize yazmanızı istiyorum. Burası ödeviniz. Test sorularımıza tekrar göz atabilirsiniz. Ve anlamadığınız bir şey olursa mutlaka bana sorun. Diğer pekiştirme çalışması dersimizde görüşmek üzere. Sağlığınıza çok dikkat edin. Kendinize iyi bakın sevgili öğrenciler.